Merhaba insanlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta en rahatlatıcı Minecraft videolarını izleyeceğiz. Tabii daha doğrusu biz Minecraft'ta değiliz. Şu an YouTube'dayız. Ee, bu arada yanımda Burak var.
Wow!
Abi bu.
Karakterim nerede? Karakterim.
Google'a karakterin yok ama seni şamarlamak için nasıl bir şey yapabilirim? Bak Burak, elimi birden böyle yukarıdan aşağı indireceğim, kendine şamar vur. üç, iki, bir. Vurmadım. Geri sar, geri sar, geri sar.
<laughs>
<laughs> Biraz gecikme oldu ama olsun. <laughs> Bu arada Google'ı birazcık tanıyorsam eline vurdu, suratına değil.
Evet.
Ya bak tanıyorum işte.
<laughs>
Şu an konuyla çok bağımsız yerlerdeyiz. Çok alakasız bir yerlere gitti.
Evet.
Şimdi gençler, Minecraft'taki en rahatlatıcı Minecraft videolarını izleyeceğiz. Bu arada bu videoları izlediğimiz kanalları açıklama kısmına bırakıyorum. Onların kanallarında attıkları diğer videoları da bulabilirsiniz.
Evet. Thanks for, thanks for.
Google'a hazır mısın? Burada Google'da da ekranı görüyor gençler.
Hazırım.
üç, iki, bir, go.
Evet.
Vallahi ben şu aralar çok gerginim. Çok fena sinir stres seviyem çok yüksek. O yüzden şu an Google'a rahatlatacağını söyledi.
Efendim.
Bu Minecraft videolarıyla.
Evet, rahatlatacak. Bak. Öf, yağ gibi ya bak.
Bu ne oğlum? Ben bunu her madene girdiğimde yapıyorum.
Oo, adeta gözlerim kamaştı at kafası. Her yeri yapması lazım ama her yeri yapmazsa rahatlamam. Sinir krizi geçiyorum.
<laughs> Bak aralarda boşluk bırakıyor Google bu.
Her yeri yap. Hayır.
Hani rahatlamaydı, sinir oldum. Ne diyor?
Orayı da yapacak.
Aha. Oo şey diyor. Oy şey şey şey. Verimlilik beş artı acele diyor.
Oy bız dedi değil mi? Böyle tek atıyor. Tek atacak.
Speedy boy. <laughs> Hammer boy. <laughs> Oha.
<laughs> Oy game mode. Hile.
Game modda bile böyle kırılmıyor bu arada. <laughs>
Evet çok hızlı kırıyor lan at kafası.
Oy, oyunu dondu. Oyunu dondu. <laughs>
Şeyle evet dokunmadı. Oy bu ne lan?
Oğlum bayağı hızlı. Aa, elmas buldu, şansa bak.
Oo! <laughs> İyiyse.
Harbi şansa bak burada. Elmas buluyor.
Elmasa da elmasa tek atamıyor ama böyle hafif uğraşıyor bak.
<laughs> Yok.
<laughs>
<laughs> Smelting ingot. Ee, demir pişir. Kanka şimdi her şey yapacak. Bütün demirleri pişmiş olarak alacak herhalde. Ve altınları.
Ay onun duygusu çok başka bir şey.
Kanka böyle bir ses çıkıyor bir de.
<chuckles> Oo!
Bak. Dün dün dün. Dün. Müzik çalıyor sanki. Dün dün. Dün. De kanka az hızlı olsan hani. Uf abi tamam.
Oy!
Tamam. Servet bin. <gasps> Allah dur.
Oy!
Bunu bu, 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 bu en keyiflisi olacak. Ama bir de oğlum bir de verimlilik bassaydın.
Oy! Evet tırırt etseydi. Allah!
Aa dur topluyor. Of of.
Çok iyi at kafası.
O çıkan şeye bak kanka.
<laughs> Ses çok acayip lan.
<laughs> Oha. Abi çok iyi.
At kafası ondan kaç tane düşüyordur? Sen az çok bilindir onu.
Kanka bin kere bin kere bir bin bin kere bir üç kere üç belki hiç bilmiyorum kanka.
Kaç? Dört sek falan çıkıyor lan.
Ama bir dört stay vardır kanka büyük ihtimalle.
Evet. Ne bileyim çok acayip.
Bu ne?
Bu ne?
Verimlilik artı ipeksi dokunuş. Değil mi, öyle bir şeydi galiba bu.
Aynen tek atıyor bak. Her yeri gri.
Ha,
Oh, relaxing. Relaxing.
Aa bak bunu beğendim bu arada. Çı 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 çı.
Bu evet.
Bunu çok sevdim. Bu arada hop videoyu durduruyorum. Gençler size ufak iki tane duyurum var. Ee, bir, pazartesi günü Mağara Craft'a başlıyoruz. Yakında geliyor.
Au!
Ee, onun dışında Google'ın kanalının açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onun dışında her gün DLive'da yayın açıyoruz.
Teşekkürler.
Onun dışında Instagram adresimiz de açıklama kısmında mevcut.
Dört reklam oldu.
Evet, dört reklam. Ay.
<laughs>
<laughs> Devam ediyoruz. Tamam, siz bana kızmadan videoya odaklanın. <laughs>
Bir de abone olun lan ayaküstü. <laughs>
Aa, iki tane elmas buldu. Oğlum çok iyi.
Ay şu elmas bulma hissi at kafası.
Kanka ben onu artık kırdım ya. Hani ooo! Bayağı kırmışım.
Her yerde çıkıyor at kafası. Altta da var.
<laughs> Oğlum çok keyifli bu arada.
Altta da var.
Harbi keyifli.
Habire çıkıyor ya böyle bitmiyor lan.
Bu evet evet madende elmas görme hissi çok güzel de. Kanka ben bir işte en son John John'da sekiz saat maden yapınca biraz şey oldum.
Oo evet sen bir tek.
Ma- madene karşı birazcık hislerim değişti.
<laughs>
Şimdi al işte, al işte, al işte.
Ya ama bunu yapma.
Klavyeyi kırdı. Elmaslar, elmaslar. Artık elmas bulunca rahatlam. Oo, rahatlama hissi olmuyor diyecektim.
Tipi çok güzel at kafası.
Bunun mu?
Tipi çok güzel tek süper. Evet benim hoşuma gitti.
Yani ben default'u daha çok seviyorum kanka. Default orijinal hali.
Default'u ben de seveyim ama bu da hoş gözüktü.
Oğlum bu bizim aslan bu bizim Aslan Craft'ta bulduğumuz şey.
Kanka bu ne? Oo!
Aa bak altın çok iyiymiş ama ha.
<laughs> Altın.
Altın bayağı iyi gözüküyor. Bu arada oğlum bu bunu şeyle kırdığımızı düşünsene kanka, Vein Miner'la.
Evet altın da güzel gözüküyor. Yalan yok. Oy! Buz diye böyle bütün dünya yamuluyor.
Asıl rahatla gençler, bu rahatlatıcı gibi konuşamadım.
At kafası Wayne Miner'ı söyle de bilmeyenler bir öğrensin canım.
He bu arada Vein Miner ne gençler biliyor musunuz? Böyle bir madenden atıyorum bir sürü var ya, hepsini tekte kırıyor. Yani aslında bizim çoğu videomuzda bu şeyler, bu Minecraft'ın içindeki rahatlatıcı videoları biz çok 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 önce yapmış bulunduk. Ama olsun, gene izliyoruz, hadi bak.
Aslan Craft adamdır.
Aslan Craft, evet Aslan Craft da çok iyiydi ya. Ne oluyor lan? Oh. Google'a kaç tane kemik yedi?
He zorla koymuş.
He adam eliyle koymuş oraya. Bence kırarken çok üzülmüştür.
<laughs> Allah ben şu an tiplerine çok güldüm.
Bak bir şey merak ettim. Dur dur bak ilk köpek var ya, bak bak ilk köpeğe bak. Dur biraz daha gel. Bak bak bak. yedi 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 yedi.
Yeter artık yani.
Yaşasın ırkımız yine ben ırkımız.
Irkımız. <laughs> Toplandılar. Şimdi bak.
Öyle almıyorlar ki kanka.
Öyle almıyor kanka, o yanlış.
Öyle almıyorlar. Şu an hiç rahatlamadım. Hayır, ne yapıyorsun? Ha bu ne?
Oy bu çok iyi. Oy bak dedim ben sana bu çok iyi diye.
Harbi bayağı iyiymiş bu arada.
Çok iyi lan.
Acaba mızrak yok oluyor mu?
Atayım bir de geri geliyor. Yok geri geliyor at kafası aynı mızrak.
Harbi mi?
Evet evet buna bir tane şey büyü var.
Bak o şeyi ayrıntısını fark ettin mi? İlk kri bak Creeper'a vuruyor, ölmüyor bak. Yıldırım düşüyor ya. Mavi, etrafı mavi oluyor.
Evet.
Bu biliyorsun Creeper'a yıldırım düşünce öyle oluyor.
Evet.
Bak ikincide ölüyor.
Bak bir de geri geliyor ya, o çok iyi ya. Bak geri geliyor şimdi bak.
Abi geri gelmesi zaten efsane ya.
Bızıt, gördün mü?
Sadakat sadakat üç.
Çok iyi be.
<laughs> Dayı yeter. Bir bizim eve mızrak atmadın yeter. Ben hiç rahatlamıyorum gençler.
<laughs>
<laughs> Heh, bak o da fark etti. Aa.
Evet evet. Oy bu çok iyi.
Bak bunları bunları seviyorum. Bunları seviyorum, yalan yok.
Bu çok iyi işte.
<laughs> Bak bak o kadar şeyi kırarken şey yapıyor. Dino'ya bir tane şey yapıyor. Oturtuyor, devam ediyor.
Hiç çaktırmıyor, hiçbir şey yokmuş gibi değil mi?
Evet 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 evet.
<laughs> Çok klas bir hareket.
Oldukça başarılı.
Aa, adeta.
Bırı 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 bırı.
Bu arada arkadaşlar ben merak ettim şimdi. Meraktan sorayım. Yorumlara şeylerinizi de yazın. Sizin de böyle rahatlatıcı bulduğunuz şeylere veya buradan en çok beğendiğinizi yazabilirsiniz. Bunların dışında varsa da yazın yani.
Evet.
Merak ettim.
Dakika verip de dakika verip de yazabiliyorsunuz. Bu arada o atasözü bölümünü yazanlara ekstra kalp. <laughs> Bu arada gençler daha çok gelmesini istiyorsanız klasik like.
<laughs> Ana bu ne lan? Bunu ilk defa göreyim valla.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Ah!
Bu bayağı iyi.
Şu an bana bir şeyler oluyor. O, ölüyor mu onlar?
Bu yemin olsun bu çok iyi.
Lütfen.
Zeyl, oy bu çok iyi.
Lütfen. Gümüşçünler. Oğlum ne yapıyorsun? Niye atladın?
Oy! Kasıyor adam, bilgisayar kastı.
Kanka solda gözüküyor. Kaç F P S? bir, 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 bir F P S, üç F P S oynuyor.
Üç F P S.
Abi çok iyi.
Oo, rahatladım.
Çok iyi. Valla ben bu kadar tecrübe alm ama tecrübe alması da çok tatlı.
Çok iyi.
Vay. Kukla işte bak sen.
Çok iyi.
Allah ne oluyor? Abi çok iyi bu arada. Bir de müzik çalıyor gibi. Ben kanka en çok neye mutlu oldum? Gümüşçünlerin gitmesine, ki bunu biz her videoda yapıyoruz.
Evet.
Ben sıkıldım artık bundan. Hiç rahatlamıyorum. Vallahi her videoda yapıyoruz gençler bunu, sırf şu çimenleri temizlemek için.
Evet, evet, evet. Ama bir şey diyeceğim. Bazen bug'a giriyor bu arkadaşlar. Haberiniz o çok sinir bozucu.
Bug'a girmiyor kanka. Akıntıya doğru gidiyor. Yani yüksekliğe, alçağa, alçağa doğru gidiyor. Aa bu olmuyor artık. Bu olmuyor. Bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi ya.
Oo! Bu nasıl oğlum lan?
Bunu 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 ben büyük ihtimalle izlemez ama <laughs> abi bunu bana sene iki bin on ikide Furkan diye bir arkadaşım göstermişti. Selam olsun ona da buradan.
<laughs>
Bunun bunu daha yeni denedim gençler, bu yok ya. Yeni sürümde olmuyor, haberiniz olsun.
Bir on altıda mı?
Evet evet olmuyor. A- altına meşale koyuyorsun ama çok tatlı ya.
Ulan olaya bak. Otların gözü yaşlı.
Aa bir de üst, üstlerine elmas koymuş. Aa bak bir tane elmas boşa kaçmış. Evet bu arada bu izlediğimiz farklı bir videoydu gençler. Yarısından yarısına. E, bu videonun sahibini de açıklama kısmına koyuyorum. Onun da kanalına gidip diğer videolarına bakabilirsiniz. Vallahi kuklacım yorumlarını bekliyorum. Ben çok rahatlamadım.
Ben atkalı.
Hala çok gerginim.
Ben, ben beğendim de bazıları çok gerdi beni gereksiz.
<laughs>
Arkadaşlar yirmi beş otuz bin like atın. Biz yapalım lan bunları. Yok mu?
Aa oğlum bak yirmi, yirmi beş, otuz, yirmi yani gönlünüzden ne koparsa like atın birader.
Gaza geldim. Yaparız lan. Daha iyisini yaparız.
Birader ay özür dilerim.
<laughs>
Like atın dostlarım. Biz gidelim işte ne yapalım? En kralını yapalım bak. Ne diyorum size? Biz bunun modlusunu yapalım. <laughs> Neyse videomuz bu kadardı gençler. Dediğim gibi Google'ın kanalını yani Burak'ın kanalını da açıklama kısmına koyuyoruz. Beğendiyseniz like. Görüşmek üzere.
Like'larınızı bekliyorum.
Bay bay.
Bay bay.